Cankurtaran Kiliseleri Vakfı'ndan, C K V T V'den hepinize esenlik olsun. Bizler bu toprağın Hristiyanları olarak sevgiyle, saygıyla büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Diriliş Bayramı'na yaklaşıyoruz ve Diriliş Bayramı'na yaklaşırken bazı ayetlerden paylaşmaya çalışıyorum. Ve bugün kardeşlerimizden birinin yüreğine Romalılar üç yirmi iki geldi ve bakalım üç yirmi ikide ne var? Bu ayet aracılığıyla Rab beni konuştursun ve sizin de yüreğine konuşsun diye dua ediyorum. Romalılar üç yirmi iki. Tanrı insanları İsa Mesih'e olan imanlarıyla aklar. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur. Bir düşünmenizi istiyorum. Büyük ihtimal dinleyenler arasında birçoğunuz, hatta yüzde doksanınız peygamberlerin hayatını duymuştur. Ama o inançtan, ama bu inançtan. Ama bir şeyi fark edersiniz. Bu peygamberlerin hiçbirisi kurtuluşu karşılıklı almamıştır. Bu peygamberler belli ibadeti belli sayılarda yaptığı için bu kurtuluşa ulaşmamıştır. İmanlarıyla ulaşmıştır. Tanrı'ya olan güvenleriyle Rab onları kurtarmıştır. Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, tüm peygamberler imanlarıyla aklanmıştır. Ve Rabbin sözü tekrardan bakalım, diyor ki yirmi ikide Tanrı, yaratıcımız, Allah'ımız insanları İsa'ya olan imanlarıyla aklar. Yuhanna bir diyor ki söz başlangıçtı ve söz Tanrı'ydı. İsa, İsa Mesih kelamullah'tır, unutmayın. Tanrı'nın beden almış halidir. Biz Tanrı'nın sözüne iman edersek, İsa Mesih'e iman edersek aklanırız. Ve bu söz bizim günahlarımızı kendi bedeninde üstlendi ve çarmıha gitti. Bizim çekmemiz gereken cehennem azabını üstlendi. Eğer biz bugün tövbe eder ve onun yaptığı bu işe, İsa Mesih'e iman edersek, tıpkı o nasıl iki bin yılı önce dirildiyse aynı o şekilde dirileceğiz. Çünkü Rabbin sözü gerçektir. Bu söz hiçbir zaman değiştirilmemiştir. Rabbin sözünü değiştirmeye hiçbir insanın, hiçbir mahlukatın gücü yetmez. yirmi ikide tekrardan bakalım, o söz gerçekten benim yüreğime dokundu. Bunu iman eden herkes için yapar. Hiç ayrım yoktur diyor Rab.
Kadın, erkek, o ırk, bu ırk, hiçbir şeyi ayırmaksızın Rab bizi aklar. Aklanma nedir peki? Aklanma şudur. Bir suçumuz vardır ve birisi bunun bedelini öder. Artık biz suçsuzuzdur. Aklanmışızdır o suçtan. İşte Rab İsa Mesih bizi bu diriliş gününde, diriliş bayramına yaklaşırken bizi suçlarımızdan ve günahlarımızdan akladı. Eğer daha detaylı dinlemek isterseniz, sorularınız varsa lütfen bizim sosyal medya hesaplarımıza yazın. Elimizden geldiğince sizleri yanıtlamaya çalışırız. Ve kiliselerimizde Tekirdağ, Çorlu, İstanbul, Üsküdar ve İstanbul Gazi Mahallesi'nde kiliselerimiz mevcut. Bizler sizlere hizmet etmek için her zaman buradayız. Bizler de bir zamanlar suçluyduk, aklanmamıştık. Tanrıoğlu İsa'yı bilmiyorduk. Ama ne oldu sonra? Hazreti İbrahim gibi onun sözüne iman edince aklandık. Sizleri de buna davet ediyoruz. Kendini suçlama kardeşim. Kendini suçlama. Gel İsa'yı tanı ve aklanmanın, tazelenmenin, Mesih'te yeni bir insan olmanın gerçekten keyfini çıkar. Kendin olabilmenin keyfini çıkar. Büyüklerimin tekrardan ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Rabbe emanet olun. Rab sizinle olsun.